Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bu videodan biraz geç haberim oldu.
Oğlum bu hep okulda bitirmiyor ya.
Çok geç haberlendirdiler beni. Yani ben bu videodan haberim olduğunda herkes videosunu çekmişti.
Hep fırlatıyor. Evet, kimsenin götü yemiyor galiba.
Biz geç çekiyoruz, olsun. Kaliteli şekilde çekeriz. Bir kere izledim videoyu. Bir kere izleme imkanım oldu. Birkaç şey gördüm. Yarısına kadar izledim bir kerecik.
Evet.
Biraz yorumlarına falan baktım, ne var ne yok. Gayet beğendim. Ama geçmeden önce arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bu videoya da şu anda like atarsanız bana çok güzel destek olmuş olabilirsiniz.
Abi peki
Abone olduktan sonra büyük ihtimalle diğer videolardan bildirim alamayacaksınız. Bildirim almak için bildirimleri açarsanız eğer atacağım bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler deyip şöyle videoya geçelim.
abi bence çok iyi ya.
Sesi kapattık.
Çok iyi ya.
Burada klasik hoş geldiniz hoş geldiniz şeyleri var. Şöyle bir geçiyorum. Konum seçimi güncellemesine ve Wild Rift'te oynamanın yeni yollarına bakacağız demiş. Güzel.
Killjoy orayı da tutuyor abi.
Bu şu ana kadarki en büyük yamamız. Bu yüzden hemen başlayalım. Başlayalım. Hadi bakalım.
Yarın
Öncelikle açık beta'ya Amerika'da katılan tüm oyunculara merhaba demek istiyoruz falan filan. Bir şey mi kaçırdım? Özel ve sınırlı bir etkinlik düzenliyoruz diyor. Burada hızlı hızlı hepsini anlatıyor galiba. Sonra ayrıntılı şekilde anlatacak. İzlemiştim videoyu.
Diyor ki beni
League of Legends'a ayırdığınız zaman ve yaptı. Bu Amerika oyuncularını ilgilendiren bir şey. Arapça dil desteği gelecekmiş. Yeni şampiyonlar, evet bakalım. Pek çoğunuz Wild Rift'te çok fazla insansı şampiyon olduğunu ve yeterince canavar bulunmadığını söyledi.
Ay ananı oğlum, burayı da çekti sanki lan, bu ne?
Ben söylemedim. Dolayısıyla mağaraya bir göz atalım ve kimlerin geleceğini öğrenelim. Öğrenelim bakalım. Galio, support. Güzel olabilir. Oyun dengesini değiştirebilir.
Ya Emre bu ne amına koyayım ya.
Bayağı iyi. Rammus, ormancı Rammus be. Bakalım hemen. Top oldu, koşuyor.
Oğlum sen benim yayınımı nasıl uzun görsen
O ultisi mi? Rework yemiş ve ben bilgisayarla önü bıraktığımdan beri her şey rework yemiş. Kha'Zix, evet. Rammus, Kha'Zix, bunlar hep beni ilgilendiren şampiyonlar ormancı rolünde.
plak mı geldi acaba?
Bildiğimiz klasik Kha'Zix. Güzel. Rengar, üf.
Plak geldi galiba.
<laughs> Aman aman aman. Hepsi beni ilgilendiriyor. Tam benlik bir ama. Kha'Zix, Rammus, Rengar.
Abi bu ne ya?
Tüm ormancıları oynuyoruz.
Bunlar hiçbir şey
Mecbur hepsini oynayacağız. Renekton solo lane için. Çok oyun dengesini değiştirebilecek kritik hero'ların hepsini getirmişler.
Ya bu ne ya? Abi bunlar çok iyi ya.
Güzel. Bir sonraki etkinlik.
Etkinliği tanıtıyor. Kha'Zix ile Rengar'ın kapışmasına etkinlik yapmışlar büyük ihtimalle. Bu etkinlikte Kha'Zix ve Rengar'ın kadim rekabetine tanık olacak. Tamam. Kimin avcı kimin av olduğunu öğreneceksiniz. Yeni bir oynanış sistemi diyor. Neymiş mesela? Ya bu bilgisayar LoL'ünde de yokmuş da. Karşına Kha'Zix Rengar gelirse kapışıyorlar, görev oluyor falan filan. Muhabbetleri. Aynısı mı acaba? Önceki aylarda dediğimiz gibi Wild Rift'in eşya havuzunu genişletmek istiyoruz. Bu benim anlattığım video galiba. Evet, ben bunları bir videoda anlattım arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Bir önceki videolarda var. Hepsini sıra sıra teker teker anlattım. Bunlara geçiyorum. Son olarak şampiyonların yüksek saldırı hızıyla oynanışını değiştiriyoruz. Güzel olur. Saldırıları hazırlık süresi olmadan gerçekleştirilecek.
Ya bu ne abi ya?
Gerçekleştirerek kuvvetli bir nişancı gibi kusursuz zor hale getiriyoruz diyor. Şimdi şöyle biraz daha izleyelim. Şimdi şöyle Kai'Sa gibi, Jinx gibi hero'lar çok rahat kite'lıyordu saldırı hızı arttıktan sonra. Yakalayamıyorduk. Onu zorlaştırmak istemişler. Çünkü önüne gelen ADC oynuyordu. Herkes ADC'yi güzel kullanamasın diye bir olay olmuş. Ya öyle kite'ı, move tuşunu geri çekeyim, saldırı tuşuna zıbanayım, kite atayım muhabbetini kaldırmak istemişler. Normal. Son birkaç aydır oyunda görmek istediğimiz yaşam kalitesi özellikleri hakkında geri bildirimlerinizi topluyorduk. Sizi dinliyor ve deneyimimizi iyileştirecek bazı özellikler oyuna ekliyoruz. Bakalım. Ha, rakip kayıp sinyali iyi olur. Rakip burayı görüyor diyebilir. Ha, totem varsa totemi işaretleyeceğiz, olabilir.
Adam diyor ki 33 vuruyorum, topa fidri
Ölü bölge büyüdükçe yeteneklere... Ölü bölge ne lan? Anlamadım bunu ya. Bu tarafsız hedeflerin mini haritadan ortaya çıktığını daha net anlayabileceksiniz. Bu benim için çok iyi çünkü bazen yanlış gösteriyor. Şurada oynuyorum.
Ne oluyor lan?
Scuttle var gözüküyor abi. Gidiyorum yok. Mavi var gözüküyor. Gidiyorum yok. Bug'lıydı. Güzel olmuş düzeltilmesi. Oyuncu isimlerinizi gizleyebileceksiniz. Yani YouTuber'lar kullanabilir. Ben de kullanabilirim. Milletin nickini göstermeyiz, daha iyi olur. Ya da gösteririz, fark etmez.
Benim beni ver adam bir tane vurdu ama.
Birçoğunuzun oyundaki konumunuzu seçebilmenin daha fazla yolunu istedi. Evet, herkes istiyor bunu.
Nerede oğlum bunlar?
Sadece birçoğumuz değil, tüm oyunu oynayan herkes istiyor.
İçeridekini görün.
Nasılmış?
Ha, her tarafı zorunlu olarak seçiyorsun ama öncelik sıralaması yapıyorsun.
Giremiyoruz kuzen.
Ben mesela jungle mid yazdım buraya.
Giremiyoruz kuzen.
Sonra üçüncü olarak solo dedim. En son kalırsa ADC, zorunlu olarak kalırsa ADC oynarım ama support hayatta oynamam deyip buraya koyabiliyorsunuz. Yine de sizi support düşürebiliyor mu? Support'a düşürmesin bana. Evet.
Canım yok ya.
Tercih ettiğiniz konumlardan birini atamaya çalışacak. Tamam. Eğer rolünüzü seçmek istemiyorsanız yakın geçmişinize bakacak.
Burada mı?
Ve size göre şöyle. Bunu seçmek zorunda değilsin.
Tamam beni vurdu.
Seçersen seçtiğin yerlerden birini atacak ama seçmek istemiyorsan son maçlarına bakacak. Seni uygun bir yere atacak. Özelliği test etmemize yardım etmek isteyenlerin karşılaşmaları, performansları falan filan. Şunu bir düşültelim.
AWP var olabilir büyük ihtimalle. AWP olabilir.
Bu özellik dereceliye gelmeyecekmiş. Yani boşuna sevindik.
Evet abi.
Dereceli de olmayacakmış. Sadece klasik maçta denenecekmiş. Beğenilirse bu test Amerika'da yapılmayacakmış. Dereceli de değişen bir şey yok. Boşuna ümitlenmenin bir anlamı yok. Yeni kostümler.
Oğlum arkamızdan gelme.
Kostüm serisi gelecekmiş. Yıldız gözlemcileri. Ney bu? Camille mi? Bu Camille.
Biri şey pazarda.
Camille. Evet.
Oha oğlum göstermeden tek yedim ya.
Twisted Fate.
Adamı göremedim bile ya.
Soraka.
Bir şey sıkıntı.
Camille, Twisted Fate ve Soraka. Yıldız avcısı kostümü. Etkinlikle çıkacakmış. Tamam. God King Darius. Tanrı Kral Darius. Darius'a çok kostüm getirdiniz ama ya. Diğer hero'lar nerede?
Çok vuruyor.
Kanlı Kennen. Uf, Kanlı Yasuo da koy baba.
Nerede diğerleri? Oğlum bu ne ya?
Corgi mi? Jorgi mi? Jorgi, Jorki.
Adamı görüyor mu lan sürekli?
Anladım hocam. Bu da güzel. Draven. <laughs> Bu güzel. Draven güzel.
Çok vuruyor ya. Adam sürekli ulti yapar, ulti yapar, lanet ulti yapar ya.
Renekton'a bir kostüm gelecek haliyle.
Evet, başka atmıyor ki.
Wild Pass, PUBG Mobile'deki PES ve Mobile Legends'daki PES gibi PES getireceklermiş.
Karşı büyük ihtimal bir plat ya.
Evet, bak bu lazımdı çünkü hero açamıyoruz baba, eziyet çekiyoruz. Oyun bize etkinlik yapmıyor, ödül vermiyor. Eziyet resmen. Wild Rift kart tahmin edebileceğiniz gibi çalışıyor. Siz oynadıkça kostüm bilmem ne falan plan simge falan veriyor. Evet, çok iyi.
Alayım mı şunu?
Premium. Parayla satın alırsak bir tane kostüm seçme sandığı ya da rastgele kostüm.
Sağ taraf. Sağ tarafta robot var.
İki tane rastgele hero.
Robota ateş atıyorum.
Simge var şurada. Bu da simge. Bu ne? Bunlar oyundaki semboller arkadaşlar. Şunlar, bu ve bu profilde kullanabileceğiniz simgeler. Bu da oyunda kullanabileceğiniz sembol. Bu da büyük ihtimalle geri dönüş efekti çok iyi. Bir de mavi öz ve XP kartı çok iyi. Burada da bir tane şampiyon seçmesi var. Free, eğer para vermezseniz bir şey alamıyorsunuz yani, illa para verin diyor.
Adam ölmüyor lan.
Zaten pahalı değildir diye düşünüyorum. Wild Rift kartını istediğiniz zaman geliştirerek kazandığınız ödülleri açabilirsiniz ve kartı geliştirmek istemeyen tüm oyuncular mavi öz ve poro paraları bedelsiz alabilir. Ha, para vermek istemiyorsanız mavi öz falan veriyor, gayet mantıklı.
Oğlum benim 9 maç olmuş, ben 10 kere ölmüşüm.
400 RP arkadaşlar. 35-40 lira maksimum. Bunun çekilişlerini bile bir sürü yaparız. Ucuz zaten. Yani bir kostüm 75 lira vereceğime Wild Pass dağıtırım size.
Beni kaldırdım, birini kaldırdı ya, bir de daha öldü lan.
2-3 kişi kazanır. Daha mantıklı. Dağıtırız yani bunları. YouTuber'lardan kazanırsınız. <clears throat> Wild Rift kartında 50. seviyeye ulaşarak kostüm açabiliyormuşuz. Şarkıyı tekrar açalım. Şarkı bitti. Birkaç ilave ödül daha var. Wild Rift Nisan, bir dakika dur. Nisan ayında başlayacak. İkinci dereceli sezonu, bir dakika lan.
Oğlum adam aşağıda lan. Ben onu nasıl tuttururum lan benim Q ya?
Nisan'da ikinci sezon mu geliyor?
Adamı attım ben onu.
İkinci sezon Nisan'da mı geliyor? Büyük ihtimal Nisan'da geliyor. Ayın kaçı? 24'ü. Anladım hocam. 6 gün sonra yeni sezon, çok iyi.
Biri beyin içinde, beyin içinde sadece içinde.
Aram gelecekmiş. Aram'ın gelmesi de çok iyi. Vaktiniz yoksa girip oynarsınız. Hero'ların hepsi rastgele.
Ben de oraya Q attım lan. Öldü diye biliyordum öyle olduğunu.
Önce test yapılacakmış.
Ateş attım, ölmedi adam. Canı da gitmedi lan. Q
Modu bilmeyenler için Aram bir zamanlar savaşların Freljord'u kadim bir düşmandan
O herhalde falan anlamadım.
korumak için savaştığı sonsuz uçurum adlı uçsuz bucaksız bir buzul yarın. Bu güzel olabilir. Hatta Twitch'te 5 vs 5 Aram izleyici subscribe maçları falan yapılabilir. Hem kolay bitiyor falan diye.
Rastgele veriliyor hero'lar, bilgisayardaki gibi klasik. Güzel olur ya, böyle canınız sıkıldığında, çok maç kaybettiğinizde illa oyuna girmeniz gerekiyordu. Bunun yerine örnek veriyorum 5 maç kaybettin, çok tilt oldun, git aram oyna. Eğlencene bak, keyfine bak, sağa sola skill at.
Biliyor musun? Ulti var.
Poro skill'i var. Lee Sin gibi Q tutturuyorsun, bir daha basıp gidiyorsun. Onunla bir insek yapmamız yok mu peki?
Nerede? Nerede adam? Ulti atacağım.
Ayrıca bu modun ilk sürümü ve oynanış hakkında görüşlerinizi önceden öğrenebilmek için aram özel dizilimler gibi özellikler olmadan çıkarıyoruz. Kısa bir süre önce paylaştığımız yazımızda aram ve yeni modlara karşı yaklaşımımız hakkında daha fazla bilgi bulabilirsiniz.
O niye ölmedi ya?
Çok iyi ya. Bayağı iyi ya. Riot çalışıyor abi gerçekten. Yıllarımı verdim, Mobile Legends oynadım. Şöyle bir video ya da tanıtım hiçbir zaman olmadı Mobile Legends'ta hiçbir zaman.
Abi 7-5 oyunda bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim o 10'a 3 kaybettiğimiz oyun belki olursa.
O yüzden Riot adamsın.
10'a 3 kazanıyor. Bir umuttur yaşam.
Yorum da atalım da 5943 yorum olsun. Genel olarak arkadaşlar bakarsak 4 yeni hero geliyor.
Ha atsana yayın. Ben sana.
Renekton, Rammus, Rengar ve Kha'Zix.
Adam gelirse
Bir de Galio var.
çok vuruyor abi o adam kafaya normal.
Pas getiriyorlar. Şampiyon seçme gelecek klasikte. Pardon, koridor seçme gelecek. İtemler güncellenecek. Tank itemlerine etkinlikler yapılacak. Pardon, tank itemlerine değişiklik yapılacak. Bazı itemler kaldırılacak, oyuna yeni itemler getirilecek. Yeni kostümler geliyor. Pace var dedik. Aram gelecek. Yani en büyük, şu ana kadar gelecek olan en büyük güncelleme buymuş.
Şuraya nereye Orada sova var, orada sova var.
2.2 dev patch diye geçiyor.
Adam ananın ben AWP ile vurdum.
Yani ben bayağı beğendim. İkinci sezon umarım oyundan daha fazla zevk alır. Daha hırslı bir şekilde oynarız. Çünkü 0. sezon ve 1. sezon gerçekten bunaldık, usandık. Onun dışında yani oyunda çünkü az hero aldığı için, mekanikler sınırlı olduğu için ve biz challenger olduğumuz için bir amacımız kalmadı. Daha yükseğe çıkmak istemedik. Herkes smurf kasmaya falan başladı.
Oğlum adam nerede? Baksana şuna ya.
Bu gelen güncelleme bizi daha çok hırslandırıp daha çok oyunda tutabilmek adına, daha çok oynattırabilmek adına, daha zevkli, özellikle en önemli şey oynadığın oyundan zevk almak tabii ki.
Ya görmeden vuruyor.
O yüzden ben beğendim. Çok hoş bir güncelleme. Umarım 1 Nisan'a hızlı hızlı girer. Güncellemede oynarız. Şimdiden video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz kaç aydır 30.6 bindeyiz ya. Bir abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada Discord sunucu linkim var. Bakın sürekli burada sohbet muhabbet dönüyor.
Gelip burada takılabilirsiniz. Bazen ben de takılıyorum falan. Evet, teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.